Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Bedwars oynayacağız ve biraz da lonca hakkında konuşacağım. Dün bir video çekmiştim arkadaşlar. Yeni Craftrise adında. Onu da şu an sağ üstte çıkan i butonundan izleyebilirsiniz. O videoda arkadaşlar lonca hakkında bir video çekeceğimden bahsetmiştim. O videoda arkadaşlar bu video. Loncama katılmak isterseniz şu anda bir kod oluşturamıyoruz. on bin kişilik on bin sınırlı loncalar için arkadaşlar o. Eğer loncama gelmek isterseniz açıklamada da koyacağım arkadaşlar loncamın linkini. Zaten kanalımın biyografisinde de sabitlemiş olacağım. Tıklayarak hemen loncama katılabilirsiniz. Bu arada mavi de çok hızlı geldi. Şöyle aşağı atalım hemen. Öldürdük diyelim. Hala öldüremedik. Böyle vursak tamam. Altın elmamızı yiyelim. Yan tarafı bir eledikten sonra konuşmaya başlayacağım. Böyle. Zaten kolayca eledik. Loncamın ismi arkadaşlar YouTube Tunahan Y S. Söylemek istediğim şey, eğer loncama gelirseniz insanlar da sizin kafanızda bunu görüp ailemizi daha da büyütebilir arkadaşlar. Geçen hatta bir arkadaş fotoğraf istemişti hatırlıyorsanız. Yani o tarz şeyler için lonca açmadım tabii ki. Hani insanlar beni görsün, işte fotoğraf çekmek istesin, hediye atsın falan. Şunu bir keselim. Aynen. Zümrütleri attı aşağı değil mi? Olsun. Siz de arkadaşlar loncama gelerek ailemizi daha da büyütebilirsiniz. Çünkü ya loncamızda arkadaşlar R G B tagı var zaten. Görüyorsunuz kafamda parlıyor. üç x coin'imiz var ve Discord zorunluluğumuz yok arkadaşlar. Ya zorunluluğumuz diyorum da loncayı tek başıma açtım. Hiç yanımda şu an kimse yok. Hatta lonca yazayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada lonca üyesi bir kişi, o da benim arkadaşlar. Yani loncama gelirseniz loncadan ben bir şey kazanmıyorum arkadaşlar. Sadece kafanızın üstünde YouTube Tunahan Y S yazacak ve belki insanlar da hani, hani insanlar da görüp ailemizi büyütebilir. Ondan dolayı söylüyorum. Sarıya da gidelim hemen. Bu arada deri setimiz var. Demir setimiz yok. Bu tarz videolarda arkadaşlar çok çekmediğim için ne konuşacağım hakkında bir fikrim yok ama yani söylediğim gibi loncadan ben hiçbir şekilde bir şey kazanmayacağım. Bu arada oyunun sesleri kapalı mı? Açık ama bana gelmiyor şu an. Evet, mor gitti, sarı kaldı sadece. Sarı end taşı falan kaplamış. Bence bir T N T falan alalım. Sarıyı eledikten sonra da bir el Skywars atarız arkadaşlar. Zıplama iksiriyle hız iksiri de aldım. Genelde böyle iksir almam ama T N T almayı unuttuk. Evet, ortaya geliyormuş o da, çok güzel bize yol çekti. Kırık olduğumuz için bir de dikkatli oynamamız lazım. Şimdi buradan direkt beni görmedi mi? Tam elmas setimiz var. Geri dönmek istemedi. Dönüyor şu an ama dur. Keselim arkadaşlar hızlıca. Tamamdır. Şimdi nasıl kıracağız? T N T lazım. Birkaç kez öldürmem lazım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çünkü bayağı bir kaplamış. Sen şöyle bir düş orada. Allah. Geri attı bak. <laughs> Ya hiç nasıl bir video çekeceğim hakkında fikrim olmadığı için şu an bir garip konuşuyorum falan ama. Dur bakalım. Bir eleyelim hemen.
Bakışıyoruz öyle. Helal diyor. Dans etmeye başladı bir anda. İstatistiklerimiz yine çok iyi bence. altı öldürme dört kırma gayet iyi. Evet, oyunun sesleri hiç gelmemiş. Oyunun seslerini düzelttim ve kayıtta fark ettim arkadaşlar. Loncanın özelliklerinden hiç bahsetmemişim neredeyse. Hep bir aile falan demişim. Hazırlıksız videoya girince öyle oluyor arkadaşlar. Neyse, loncamızın pelerini arkadaşlar bu şekilde, pelerinimiz de var. Zaten R G B tagımız var ve üç x coin'imiz var. Bir loncada daha fazla ne olabilir ki, değil mi? Loncamın eksiklikleri arkadaşlar en önemlileri olan sizlersiniz. Loncama gelirseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Hem beraber video çekebiliriz arkadaşlar. Çekeceğim videolardan da önce sizin haberiniz olabilir. Ve arkadaşlar şunu söylemek istedim ben az önce. YouTube Tunahan Y S yazınca hani belki bir merak ederler, bakarlar. O şekilde kitlemizi daha da büyütebiliriz. Az önce yine kayıt kapandı arkadaşlar. Kaydın kapanma sebebini buldum. Ben P'ye mi ne ayarlamışım herhalde. P'ye basınca kapanıyor. Loncamın dedim en önemlileri eksik arkadaşlar. Onlar da sizlersiniz. Loncamda arkadaşlar üç x coin olsa ne olur siz olmadıktan sonra. O yüzden açıklamada vereceğim linkten ve kanalımın biyografisinden direkt olarak linke tıklayıp loncama gelebilirsiniz. Beraber oynarız, selamlaşırız falan filan arkadaşlar, öleceğim. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Video içinde bayağı bir tekrarladım yani loncama gelin loncama gelin diye ama yani videonun amacı buydu. Videonun içinde de söylemedim. İçerik fikri gerçekten bulamıyorum. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Texture pack videosu da olabilir. Herhangi bir video fikri varsa aklınızda çekebilirim. Bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.